Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Temu'dan aldığım balıkçılık ürünlerimi tanıtacağım. Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Birkaç gündür demeyeceğim. En son bu sabah video atmıştım. Ama sizlere güzel videolar göstermek için çok fazla uğraşıyorum. O yüzden bir abonenizi alırım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Öncelikle sahte balıklarımı ve oltayı göstereceğim. Bir tane de makine var. Şimdi göstermeye başlayacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle. Böyle bir çıkrığımız var. Yani vardı, artık kullanılmıyor. Bunu çekilişte vermeyi düşünüyorum. Yakında bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Neden çalışmıyor? Şuradaki bu gidip gelmesi gibi bu çevirdiğinizde bile aynı yerinde kalıyor. O yüzden bu kullanılamıyor artık. Onun dışında arkadaşlar böyle bir kamış aldım 170 TL'ye. 1.80 boyunda. Bu arada makine Temu'dan değil. 1.80 boyunda arkadaşlar. Yani bu saplı olanlar bana daha böyle güzel geliyor böyle yaparken. Evet arkadaşlar, şimdi size tüm sahte balıklarımı göstereceğim. Baya büyük bir kutum var aslında. Şimdi açıp gösteriyorum. Başlıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle bunu göstermek istiyorum. Tek iğneli arkadaşlar. Bunu daha çok su üstü yemi olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen öbürüne geçelim. Hemen ayırayım şunu. Bazen dolanıyor arkadaşlar ve bunları ayırırken elinize çok dikkat edin. Üçlü iğne batarsa ameliyat olmanız gerekiyor. Bunu da arkadaşlar çok iyi bir abim hediye etmişti bana teknede. Ve buna balıkla bayağı yakalayabiliyormuşsun. Hatta üstünde bayağı balık dişlerin izi var. Şimdi size kaşık yemi göstereceğim arkadaşlar. Kaşık yem daha çok gram, 1 gram 2 gram kadar değişiyor. Herhangi bir gözü yoktur. Sadece böyle kaşık gibidir ve parlar. Evet arkadaşlar, burada da Decathlon'dan aldığım bir sahtemiz var. Hemen çıkarıyorum. Bu arkadaşlar. Buna da su üstü kuzu vesaire gibi balıklar yakalayabilirsiniz. Bir tane de jigimiz var arkadaşlar. Bu 7 gram. Böyle. Bunu aslında daha çok büyük balıklara, balon balığı gelebilir aslında bunu. Çok dikkatli olmanız gerekiyor balon balığı geldiğinde de. Şimdi içini göstereceğim. Evet, şimdi Temu'dan aldıklarımı göstereceğim. Bu arada öbür kaşıklar da Temu'dandı bazıları. Şimdi ben Temu'dan bir kutu olarak aldım. Mesela arkadaşlar bu Temu'dan geldi. Bu kaplumbağa diyecektim. Kurbağa olarak adlandırılıyor ve bunları daha çok derede kullanabiliyorsunuz.
Onun dışında arkadaşlar içinden böyle yemler geldi. Bunların iğnelerini kendiniz geçiriyorsunuz. Birkaç tane daha var bunlardan. Ve böyle arkadaşlar bir tane zebramız var. Zebralar çok güzel iş yapıyor. Özellikle bu yaralı balık hissiyatı veriyor öbür balıklara. Onun dışında böyle bir şeyimiz var. Bunun içinde çıngıraklar var. Bu balığın ilgisini çekiyor ve gözleri. Gözlerini şöyle göstereyim size arkadaşlar. Gözleri yeşil olduğu için balığın ilgisini çekiyor. Ve arkadaşlar yine Temu'dan bir sahtemiz. Bu biraz kalın. Bu da böyle çıngıraklı içi. Bu da hafif batıyorlar aslında bunlar. Ve bunu Temu'dan almadım. Bunu Ören'den balıkçı bir abim vermişti bana bunu. Bu kalamar zokası. Şu ana kadar hiç kalamar yakalayamadım ama olsun. Ve bunu da Temu'dan aldım arkadaşlar. Bu da çok güzel. Mavi renkli bir sahtemizdir. Ve son olarak bu. Arkadaşlar bu benim favorim. Çünkü çok güzel. Rengi falan altı turuncu. Tam bir ölü balık hissiyatı veriyor. Şimdi kutumu açıyorum arkadaşlar. Ve içindekileri göstereceğim. Bu arada bunu da göstereyim. Bunu da daha çok bu ağır aslında. Bunu daha çok güzel yemlerde kullanabilirsiniz avlarınızda. Ve ben İstanbul Boğazı'nda çok fazla balık tutmaya gittiğim için iki tane çaperimiz var. Bir tanesi yeşil, bir tanesi morumsu. Arkadaşlar bu nedir? Bu nedir diye soracaksınız. Böyle. Bunu şöyle kullanıyorsunuz. Bileğinize geçiriyorsunuz. Sonra bu ikisiye basıyorsunuz. Bakın açılıp kapanıyor. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Hemen size söylüyorum. Bu herhangi bir büyük balık yakaladığınızda onu böyle ağzından tutmak için aslında arkadaşlar. <clears throat> Şimdi de işte her şey hepsi bu kutunun içinde geldi aslında arkadaşlar. Bunun içinde solucanlar, fırdöndüler, ufak kurşunlar, sahteler, iğneler var arkadaşlar. Bunu da Temu'dan sanırsam 300 liraya falan almıştım arkadaşlar. Ve burada şamandıralar var. İşte çok güzel aslında. Size de tavsiye ederim. Ama dikkat edin, bunlar ellerinize batmasın. Güzel ellerinize zarar görsün istemem. Ve burada da ufak bir takım hazırladım arkadaşlar. Bu ufak takımı daha çok şeyde kullanmayı düşünüyorum. Kefalde falan. Bunu kendim hazırladım bu arada iğneyle birlikte. Yani aslında böyle arkadaşlar. Bunu da 180 TL civarına almıştım. Yani bayağı bir sahte balığım var. Daha hiçbirini kullanmak nasip olmadı ama umarım kullanabilirim arkadaşlar. Çünkü yani o sahte balık rüyalarıma giriyor artık yani. Böyle tanıdığınız balıkçı tekne falan varsa beni çağırmayı unutmayın arkadaşlar. Yani eğer iki elim kanda olsa da gelirim sizinle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.